Herkese merhaba. Eğlence burada. Ben Mehmet Ali. Arkadaşlar bugün Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Öncelikle bir duyuru yapmam gerek. Attığım videolardan haberdar olmak için arama çubuğuna YouTube'da Leoncu Bebe yazın. Tam şöyle ve ilk çıkan kanala abone, bakın şöyle abone olup bildirimlerden tümünü seçin. Böylece attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Build a Boat'un yeni bir bölümünde şimdi para kasacağız. Bug'lar diye bir slotum var. Bir de bug diye bir slotum var. Hemen çıkartıyorum. Şu bloklar sekmesini büyütüyorum. Çekici alıp anchor'ı kapatıyorum. Sonra, sonra, sonra pastayı elime aldım. İçime bir tane koydum. Ve F P S modunu aldım. Tam şöyle. Şöyle çıkıntısız koydum. Jetpack'imi taktım. Şu sandalyeyi, tahtayı, çubuğu sildim. Shift lock'u açtım. A tuşuna basılı tutuyorum ya da S. Siz em, bilirsiniz. Siz bilirsiniz. S tuşuna basınca da gidiyor. A tuşuna basınca da gidiyor. Ama full basılı tutun. Full basılı tutmazsanız gitmiyor. Öndeki tahtayı korumanız gerekiyor. Ondan sonra öndeki tahta kırılırsa G G. G G olursunuz. Ama az önce çarptığım gibi bir engele çarparsanız şey, şey olur. Tahta kırılır. Neydi onun adı? Heh, tahta kırılır. Sonra baya baya bir yavaşlarsınız. Sonra, sonra daha yavaş bir şekilde gidersiniz. Ve gold'unuz çok fazla gelir. Ama siz hızlı gitmeyi tercih edin. Bazı insanlar yavaş gitmek istiyor. Yavaş gitseniz de sıkıntı değil. Ben tornavidaya kasıyorum bu arada. Burada benim üç tane bug'ım var. Anchor block kapalı. <clears throat> Allah Allah Allah. Şimdi bakın yirmiye gideceğim. Yirmak. Yirmak. Gidemedim. Allah Allah. Reset. Reset. Ana öldüm. Blue'ya tıkladım. <laughs> Dur. Heh. Beylerimin gösterilmesine izin veremem.
Evet, sıradaki bug'ımız burada. Tahtalardan hiçbirini kırmamanız gerekiyor. Neyse, dördüncü dakikada bir bitiş yapacağım. O zamana kadar bir kez bu bug'la da sonuna gideceğim. İnat. İnat ettim. Yürüme gidiyorum. Allah Allah. Yuh. Neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok öpüyorum. Seviyorum. Ve görüşürüz. Sevgiyle kalın, eğlenceyle kalın ve bay bay.